Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde eğik düzlem ve vidayı işleyeceğiz. Bu da basit makinelerin iki güzide parçası. Eğik düzleme baktığımızda arkadaşlar bir cismin ağırlığından daha küçük bir kuvvetle belli bir yüksekliğe kadar çıkarmak için kullanılan araca biz eğik düzlem diyoruz. Bu bir yokuş olabilir mesela. Ne yapacağız? H kadar yüksekliği dümdüz tırmanmaktansa biz araçla ne yapıyoruz? Bu yokuşa belli bir eğim olacak şekilde çıkıyoruz. Ya da merdiven olarak da düşünebilirsiniz. Yine eğik düzlem mantığıyla aynı şekilde çalışır. Eğik düzlemde arkadaşlar uyguladığım F kuvveti, bakın bu F kuvveti neye eşit? G çarpı sinüs alfa değerine eşit. Yani burası mesela 37 derece olmuş olsaydı ağırlık çarpı sin 37 derece diyecektim. Yani ağırlık çarpı 6 bölü 10. Bakın burada 6 bölü 10 ile orantılı olacak olarak düşünecek olursanız ne olur? Ben buradaki F kuvvetinden kazanç sağlamış olurum. Mesela 100 Newton ağırlığındaki bir cismi 6 bölü 10 ile çarptığımda 100'ü ne gelecektir buradan? 60 Newton. 100 Newton'luk bir cismi, şurası 100 Newton'sa ben bunu 60 Newton'la ne yapabilirim? Yukarıya doğru çekebilirim. Kuvvetten kazancım oldu o zaman. Yoldan kaybım olacak arkadaşlar. Hemen bakalım burada ne demiş? Bize H bölü S oranı 1 bölü 2 demiş. Yani H 1 metreyken S 2 metre. 1'e 2 oranı nerede vardır arkadaşlar? Hatırlayın. 30 60 90 üçgeninde. O zaman burası 30'dur. Ben hemen ne yapıyorum? Diyorum ki P ağırlığı ve F arasındaki ilişkiyi bulacaksam P ne olması lazım? P çarpı sinüs 30 yani 1 bölü 2. Bakın H bölü S oranıyla çarpıyorum direkt. Eşittir diyorum F. F buradan ne geldi arkadaşlar? 2F eşittir P şeklinde geldi. Bana ne diyor? F kaç P'dir diyor. F eşittir P bölü 2'dir. Yani %50 kuvvetten kazanç sağladım. Bakın 2 kat kuvvetten kazanç olduğu için yoldan da 1'e 2 oranı var. Bakın 2 kat kayıp var. 1 metrelik yolu götürmek için ben 2 metrelik yolu kullandım. Çünkü daha az kuvvet gerektirdi. Hemen buraya bakalım. H bölü S 1 bölü 4 oranı var. Açıyı bilmiyorum. 1 bölü 4'lük açıyı ben nereden bileyim? Bu durumda şunu yapmamız gerekir arkadaşlar. Hemen şurası için P çarpı 1 bölü 4 eşittir. Bakın F'e değil bu sefer şurada ki T ip gerilmesine. Niye? Çünkü bana bir de burada makara vermiş. O zaman P çarpı 1 bölü 4 eşittir ne derim? T derim. T'ye baktığım zaman bakın aşağı doğru T varken yukarıya doğru iki tane ip var. Aynı ip olduğu için yani 2F demek. Bu T de neye eşit aslında? 2F'e eşit. Yani P bölü 4 neye eşitmiş arkadaşlar? 2F'e. F kaç P'dir diyor. 2'yi atarım alta. F eşittir P bölü 8'dir diyebilirim. Eğik düzlemde yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Vidaya bakalım. Silindir ya da koni şeklindeki bir cismin üzerine ne yapıyoruz? Biz eğimli dişler açıyoruz. Bu arkadaşlar vida. Vida da bir basit makina. Bu vidaya baktığımız zaman arkadaşlar iki diş arasındaki mesafe hep sabittir. Yani şu aralıklar her yerde aynıdır ve ben o aralıklara A kadar mesafe olduğunu söylüyorum. Vida bir tur döndürüldüğünde uygulandığı yüzeye A kadar girer. Bakın ben bunu bir tur döndürdüm. Hop A kadar aşağı indi. Ben bunu 5 tur döndürürsem bu 5A kadar aşağı inecektir. İşte toplamda aşağı inme mesafesi de burada aslında H cinsinden belirtebiliriz. Bunun karşılığında arkadaşlar bakın şurada R diye bir şey var. Bu R dediğimiz şey zeminin vidaya karşı gösterdiği tepki olarak adlandırabiliriz. Burada ben vidayı F kuvvetiyle şu şekilde yatay eksende ne yapıyorum? Döndürüyorum ve dikkat edin B kadar uzunluk var. O zaman aslında burada bir tork işlemi var. Yani benim uyguladığım kuvvet F çarpı B ile orantılı. Bunun karşılığında vida adımı ve tepki kuvveti oluşuyor. Oradaki ilişkiye bakacak olursak vidanın yüzeye girme miktarını ne yaptık? Tur sayısıyla A'yı çarparak 5A dedik. F ile R arasındaki bağlantıyı da F çarpı 2pi B eşittir R çarpı A şeklinde yorumlayabiliriz. Yani bakın F çarpı B tork çarpı bu bir daire olduğu için 2pi aslında 2pi R gibi bir değer bu. Şurası. Bunu ben ne yaptım? Kuvvetle çarptım. Benim tepki kuvvetim çarpı vida adım sayıma eşit olacaktır. Hemen bir örnek üzerinden bakalım. Vida adım sayısı A'ymış. Güzel. L uzunluğundaki cismi ne yapıyor? Döndürüyor ve F kuvveti uygulayarak sabit süratle döndürüyoruz. Biz bunu ne kadar içeriye sokuyoruz arkadaşlar? Bakın L eşittir 100A. Yani şurası neymiş? 100A'ymış. Vidanın tahta zeminde ilerlemesi için karşı koyan kuvvet bileşkesinin büyüklüğü kaç P'dir diyor. Yani şuradaki P aslında kaç F'tir Demek istiyor. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Hemen formülümüzü yazacağız. F çarpı 2pi çarpı B eşittir R çarpı A'ydı formülümüz. Bana ne demiş? L 100A'ya eşit. Yani şuradaki L dedi kolun uzunluğu. Biz ona ne dedik? Burada B dedik. Hemen yazalım. 100A çarpı 2pi çarpı F eşittir. Neye eşit olmak zorunda? R çarpı A. Bakın biz burada R yerine ne dedik? P dedik. P çarpı A. A'lar sadeleşti. Bana ne demiş? Pi yerine de 3 al demiş. F çarpı 2 çarpı 3 çarpı 100 eşittir P. En sonunda neyi soruyor bana? P kaç F'tir diyor. Buradan P kaç F geldi arkadaşlar? 2 kere 3 6. 600 F eşittir P. Yani ben buradan F kuvvetini uyguladığımda karşı tarafta zemine aslında 600 F kadar kuvvet uyguluyorum. 600 kat daha büyük bir kuvvet uyguladım. Kuvvetten kazancım 600. O zaman yoldan kaybım ne? Yine arkadaşlar 600 kat ne olacaktır? Yoldan kaybım olacaktır. Bu derste eğik düzlemi gördük ve vidanın nasıl çalıştığını, işlemlerinin nasıl yapılabileceğini gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.